Bir konuğumuz olacak. Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ejder Akgün Yıldırım yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum size de.
Sağ olun efendim. Hocam ilk başta şu soruyla başlamak istiyorum. Ee, sağlık çalışanlarına yönelik bu e, günlerde kurulan bir psikolojik destek merkezi var. Elbette büyük bir fedakarlıkla çok önemli mesailer harcıyorlar. Bu mücadelenin en ön cephesinde onlar var ama e, onlar için de zorlu olsa gerek. Nasıl bir destek sağlanıyor burada e, doktorlara ve sağlık çalışanlarına?
Şimdi şöyle, bu aslında biliyorsunuz salgın ülkemize gelince ve ülkemizde ilk vakalar ortaya çıkınca sağlık çalışanları aslında bunun ileriki günlerde de zorluk oluşturan bir şey olduğunun farkındaydı. Çünkü az önce haberleri izledim. İnsanlarımız henüz daha ciddiyetin farkında değiller. Bir aradalar, askeri uğurlama yapıyorlar, parklardalar. Bazen aile ziyaretlerine gittiklerini ve çok kalabalık ortamlarda bulunduğunu görüyoruz. Ve e, ilk temaslar karşılaşıldıktan sonra e, tabii ki insanların e, hem e, toplumumuzun çok güzel bir e, yaklaşımı olan işte onları alkışlamak gibi duygulandıran bir ve bize güç veren belki bir e, desteği olsa da özellikle ilk temasta o hastayla baş başa kalan, yani bunu bir savaş gibi düşündüğünüzde cephe hattının en önünde ve zarar görme olasılığı yüksek olan bir grubun elbette ki tükenmemesi, bunu devam ettirebilmesi, ruhsal olarak da ayakta kalması gerekiyor. Çünkü inanın bu hem bir bedensel yorgunluk olacak, çok zor bir durum ama aynı zamanda ruhsal olarak da ayakta kalmalı. Çünkü bir sağlık çalışanı sadece kendisi için değil, yakın çevresi için de endişe duymakta, hayatı birincisi şu olağanüstü dönemlerde çok etkilenmiş oluyor. Şimdi ne yaptık? Zaten bir talepler geldi. İnsanların bizlerden e, talepleri, ruhsal destek anlamında özellikle psikiyatri ünitelerine. E, biz de meslektaşlarımıza aynı depremlerde, aynı e, bir terör saldırısına maruz kalmış kişilere olduğu gibi zorlu koşullarda çalışan bütün personellere, ki bakın bu dünyada itfaiyeciler için de geçerli ve birçok meslek grubu için geçerli ama salgın gibi olağanüstü bir dönemde ve bununla çok hızlı bir şekilde karşılaşan sağlık personeline biz bir destek hattı oluşturduk. Bu tamamen pratikte zorunluluktan e, Cuma günü oluşturduğumuz bir şey. E, bakanlık yetkilileriyle de görüştük. Bakan, daha doğrusu onlar da bizimle temas kuruyorlar. Onlar da bir hazırlık yapıyorlar. Benim açıklamam uygun olmaz ama çok yakın zamanda zaten çok daha kapsamlı bir şey olacağını biliyorum. Bu anlamda e, şu an hafta sonunda çalışan e, meslektaşlarımızın olduğu, teknik altyapı hazırlamakta olan olduklarını biliyorum. Biz Cuma gününden itibaren tüm e, sağlık çalışanlarına, e, bütün hepsine, yani tek bir meslek grubuna değil, zorlandıkları anda bizleri arayabilecekleri bir hat tanımı yaptık. Biz ne yapıyoruz? Kalkıp o insanlara elbette ki tedavi yapmıyoruz. Çünkü bu bir zorlanma, bu bir gerçek bir strese karşı ayakta kalabilme çabasında en azından e, stresi kontrol edebilme. Şimdi şöyle düşünelim. E, bir tehlike anında, tehlike gerçekse, tehlike büyükse sadece sağlık çalışanı için değil, hepimiz için ya da bir yakınımız rahatsızlanmışsa örneğin koronavirüs nedeniyle hepimiz için bir şekilde bir stres reaksiyonu ortaya çıkar. Bu çok normal bir şey. Zaten sorun burada bunun e, anormal bir tepki olmaması. Yapacağım ve bu tepkilerin çoğu da aslında bizi hayatta tutmak için olan tepkiler. Olumsuz, kötü şeyler de değil. Ama bunu yönetmek gerekiyor bu stres tepkilerini. Sağlık çalışanı hem bedensel olarak yorulacak bu dönemde, örneğin uykusuz kalacak, hem ruhsal olarak bir sürü zorlukla, bu zorlukların içinde bazen taleplerini yerine getiremediği bir hasta yakını, bazen zorunlu olarak kısıtlamak zorunda olduğu bir hastayla karşılaşacak. E, bazen de kaybediyoruz hastalarımızı bazen. Hani henüz ölüm oranlarımız çok düşük olsa da ama bir görünür gerçek var. Halkımız bu kadar fazla gezerse, bu kadar fazla dışarı çıkarsa e, sıkıntılı günler bizi bekliyor olabilir. Belki bunlarla karşılaşacak ama bir de bunların yanında kendisinin hastalık kapma riskiyle karşılaşacak. Çünkü iki binli yılların başında dünya bir SARS salgınıyla karşılaştı. Ülkemize çok fazla etki etmese de oradaki durumlar gösterdi ki en fazla etkilenen grup, hani bir yaşlılar diyoruz ya bugün beklediğimiz yaşlılar, ama ikinci sırada sağlık çalışanları oldu. Şimdi sağlık çalışanları biraz farklı bir grup. Yani bunu bir savaş gibi düşündüğünüzde bir güvenlik personeliyle karşılaştırılmaz. Ne demiş o? Sağlık çalışanı zaten salgın olmasa da cephede çalışır. Yani sağlığı sürekli bizim ayakta tutmamız gerekiyor. İnanın e, salgın olayı bittiğinde örneğin acil serviste çalışan bir arkadaşımız da, polikliniğinde çalışan bir hekim de inanılmaz bedensel yorgunluğuyla çalışmaya devam edecek. Çünkü toplumun sağlık ihtiyacı bitmeyen bir taleptir.
Hocam,
Sınırsız bir taleptir.
hocam üç dakikalık bir süremiz var.
Buyurun.
Şunu da sormak istiyorum. Elbette doktorların, sağlık çalışanlarının e, burada hem beden sağlıkları hem ruh sağlıkları son derece önemli. Ama onlar gibi işte bazı meslek grupları var ki mesela siz itfaiyeciler dediniz, biz basın çalışanları, bizler de arkadaşlarımız da evden çıkıp e, iş yerlerimize gelmek zorunda kalıyoruz. E, bu da tabii insanlar üzerinde e, bazı psikolojik etkiler yaratabiliyor.
Evet, evet, evet.
Normalde verilmeyecek tepkiler verilebiliyor. E, diğer gruplara, mesela bizlere, gazetecilere önerileriniz ne olur bu dönemde?
Bakın şöyle bir şey var. Birincisi şunu kabul edelim. Biz belki yüz yılda bir karşılaşacağımız bir olayla karşılaştık. iki üç ay sabretmemiz gerekiyor. Bu olağanüstü bir dönem. Olağanüstü dönemde de olağanüstü yaşantılar olur. Bütün meslek grupları için şunu demek zorundayız. Kendinizi koruyacaksınız. Yani bazen e, sizden istenilen talep risk oluşturuyorsa birincisi burada kendi güvenliğinizi isteme hakkına sahipsiniz. Ama diğer taraftan gördüğümüz şuna da dikkat etmek lazım ki aşırı talep, aşırı güvenlik ihtiyacı da olabiliyor. Yani hiçbir şekilde e, gerekli olmayan yerde örneğin N doksan beş maskesinin kullanılması gibi ya da örneğin ben görüyorum normalde e, açık havada dolaşan birinin maskeyle dolaşması gibi bazı koşullarda. Yapacağımız şey bilim insanlarının bize söylediklerine harfiyen uymak ama sosyal mesafe normal koşullarda söylenen bir nokta sekiz metre ya da bir buçuk metrelik arayı tutmak, örneğin mümkünse toplu taşıma araçlarına olabildiğince şimdilik tercih etmemek, tercih etmek zorundaysak mutlaka korunmak, yani el yıkamak ama bize riskli bir görev talebi geldiyse de bu olağanüstü koşullarda bunun sınırlanmasını talep etmek. Yani kendimizi korumalıyız. Kurumlar da her yerde hastalığa göre organize olmak zorunda. Çünkü bazı yerleri görüyoruz ki hastalık nedeniyle tedbiri aldılar. Örneğin masalar uzaklaştırıldı, toplantılar iptal oldu. E bazı yerlerde deniyor ki mecburuz bu toplantıyı yapmaya. Yapmayacaksınız bir süre. Bak bizim şu an e, bizim bütün tıbbi toplantılarımız normalde hiç olmayacak şekilde online sisteme geçti. Çünkü korumak zorundayız. Hastalarımızla olan görüşmelerin bir kısmını da telefonla yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Bu dönemi böyle atlatacağız. O yüzden siz basın çalışanlarına da söylüyorum. Örneğin stüdyo konuk sayınızı azaltın. Mümkünse böyle bağlanalım. Çünkü böyle de mesaj vereceğiz topluma. Uzak durma mesajı. Ee, ve aynı zamanda da bu dönemde basın olarak belki hem bu mesajla birlikte bilimsel verilerin bilimin ne kadar önemli olduğuna, ne kadar onlara ihtiyaç olduğumuz mesajları vermemiz gerekecek. Belki bu şekilde toplumsal olarak bu zorlu dönemi atlatabiliriz diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Sağlık Bilimleri
Ben teşekkür ederim.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ejder Akgün Yıldırım yayın konuğumuzdu. Kendisi de bir kez daha tekrarladı, mümkün olmadığınca olduğunca evden çıkmayın diye.